İnce Sızı. Var mıdır nalçaları sevincin? Gün tene değince kanatları uzar mı? Derin bir secde gibi rüzgara aşılanmak, dostları düşünmenin çarpıntısından mı? Yokum arkadaş düşünmekle varılan tada. Hayata yalnızca kafanı banmak, gövdende namusluca gülebilmek sevinci, elbet burkulup kalmaktan iyi. Kara gözlerimde uğuldayan bu değil ancak. Elde tüfenk, elde alet, yürekte kor. Cebelleşmek yalanla, kirle, tahvilatlarla, damarlarına papatyalar doldurarak bir serinlik olup dünyaya sokulmak. Ben bir deli fışkın değil miyim? Sahibim Köroğlu'nun da sahibi değil mi? Ve çocukların ezbere bildiği gömleğimin kendirini kendim ekmedim mi? Öyleyse arkadaşım, sinem kanaya dursun. Ta ki sürgün ya da mahpus kırışıklar yerine yüzümüz köylü ve gurbetçi yanıklığa dursun. Sevmekle doğrulanmıyor madem kalbimiz, girelim yarimizin avlusuna tam tekmil ve mürdüm erikleri ve dop dolgun elmalarıyla o bahçede o geniş kalçalı yarimizi dört kere.